altı on Mart tarihleri arasında Almanya'nın Berlin şehrinde bu yıl kırk yedincisi düzenlenen I T B Berlin Turizm Fuarı'na katılan Türkiye Seyahat Acenteleri Birliği Marmaris Bölgesel Yönetim Kurulu Başkanı İsmail Özbozdağ, Almanya seyahati dönüşünün ardından dünya turizminin en önemli fuarı kabul edilen bu fuarı bölgesel açıdan değerlendirdi.
Berlin Fuarı'nda e, Almanlarda yaklaşık yüzde yedilik bir artışımız var. Ama bizim e, Dalaman olarak e, daha fazla Alman'a ihtiyacımız olduğu kesin. Bunu neden söylüyorum? Düşünün, on dört milyonluk Hollanda bize yüz yedi bin kişi getiriyor. seksen milyonluk Almanya'da bize yüz bin kişi getiriyor. Yani bu kadar olmamalı. Çünkü her iki ülke insanı da dünyanın en çok gezen insanı.
Alman olmadan turizm olmaz diyen Özbozdağ, Türkiye'ye tatile gelen Almanlarda yüzde yedilik bir artış olduğunu söyleyerek bununla yetinilmemesi gerektiğini, Alman turistin ülke için çok önemli olduğunu savundu.
İşte bizim sayımız o kadardı. beş yüz bine yakın Alman getiriyorduk. Hem de daha az yatak kapasitemiz varken bundan on on beş yıl önce. Ama şimdi maalesef yüz bine geriledi. Bunun çeşitli başka sosyal nedenleri de var. E, sosyal, politik, ekonomik nedenleri de var. E, bizim bu nedenleri ortadan kaldırıp daha fazla Alman'ı kucaklamamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Özbozdağ, yabancı tur operatörlerinin uçak güzergahlarını Antalya'ya yönlendirmesiyle Türkiye'ye gelen Alman sayısında bir düşüş yaşandığını ileri sürerek Marmaris'in tanıtımlarını artırması gerektiğini vurguladı.
Oradaki pastalar daha büyük, daha çeşitli, kremalı, çikolatalı, meyveli pastalar var. E, oradaki sofra daha zengin olduğu için oraya gidiyorlar. Biz e, bu bölgedeki e, pastalarımızı çoğaltmalıyız. Burada da tanıtıma ihtiyacımız var. Aslında bizim bölgedeki pastalar da çok güzel ama e, daha fazla tanıtıma ihtiyacımız var. Bizim bölgede tanıtım özellikle birkaç yıldan beri MARTAB bünyesinde mükemmel tanıtımlar yapılıyor ama bu yetmez. Hepimizin katkı göstermesi gerekir diye düşünüyorum. E, bir de turizm politikaları üretmemiz gerekir. Yani turizm politikası, plan, program olmadan e, biz e, Alman pazarında güçlenemeyiz.
Bölgenin her açıdan zengin olduğunu belirten Özbozdağ, Akdeniz bölgesi genelinde en temiz denizin Marmaris'te olduğunu söyledi. Öte yandan Özbozdağ, Muğla Valisi Başkanlığı'nda düzenlenen Turizm İl Koordinasyon Kurulu toplantılarında özel bir hava yolları şirketinin Almanya'daki altı noktadan Dalaman'a direkt uçuşa başlaması için yapılan görüşmelerin olumlu sonuç verdiğini hatırlattı.
Alman'ın buraya gelmemesi için hiçbir sebep yok. Bütün mesele tur operatörlerinin E, cesaretlenmesi.
Bizim için bütün fuarlar önemli diyen Özbozdağ, ilerleyen günlerde Moskova fuarının yapılacağını söyledi.
Farklı noktalarda Almanya'dan altı ayrı şehirden e, önümüzdeki sezon uçak koymasını sağladık. Bununla ilgili e, bir ödenek de çıkarttık. Şimdi önemli olan bu uçaklara olan taleptir. Bu talep olmazsa bu uçakların e, biz çoğaltamayız. Aksine koyulan uçaklar da gider.
Özbozdağ, düzenlenen tüm fuarlara Marmaris Turizm Altyapı Birliği çatısı altında katıldıklarını belirterek bu durumu değerlendirdi.
MARTAB seyahat acentaları üye olmamasına rağmen biz bölgesel e, yürütme kurulu olarak MARTAB'a katıldık. Bütün çalışmalarına katılıyoruz, destek veriyoruz.
Tek yürütülmesi.
Çünkü Evet, çünkü e, MARTAB'ın da bize ihtiyacı var, bizim de MARTAB'a ihtiyacımız var. MARTAB bir turizm altyapı birliği ise Marmaris'te e, TÜRSAB'sız olmaz diye düşünüyorum. Kanunda yer almamamıza rağmen biz katılıyoruz. MARTAB'ın çalışmalarını ben çok önemli buluyorum. Ee, ve bunu GETOP'la zaten aynı binadalar şu anda. Ee, bizim binamız yapıldığı için TÜRSAB olarak biz oraya katılmadık ama eğer binamız olmasaydı bizim, e, biz de MARTAB'ın bünyesine de katılacaktık.